on dört Mayıs seçimlerinde insanımızın hem kendi hem de evlatlarının geleceği için sandıkta yine en doğru kararı vereceğinden şüphemiz yok. Meydanların dilini çok iyi bilen, son yirmi yılda girdiği on beş seçimin hepsinde milletin teveccühünü kazanan bir siyasetçi olarak dalga dalga büyüyen bir zaferin ayak seslerini duyuyoruz.
Kılıf mı ayarlıyorlar yani?
Yani korkunç bir durum. Öbür taraftan Binali Yıldırım çıkıyor ki işgalciler diyor diyor. Yani bunlar diyor işgalci. Sanki memleket bunlar ele geçirmişler, muhalefet ele geçirmişler.
Şimdi biz
Bunlar işgalci gözlüğü. Yani bunu hangi mantık bunu söyleyebiliyor? Ben inanamıyorum.
şimdi
Yani on beş yaşında torunu bile küçük dilini yuttu ya. İçişleri Bakanı bunu nasıl söyler?
onlar onlar bizden onlar bizden akıllı da şöyle söylüyorum. Şimdi biz bu seçimi o çocuklar.
Kim bizden akıllı? Çocuklar bizden çok çok akıllı.
Tabii tabii çocuklar bizden akıllı.
Gerçekten.
Şimdi biz demokratik bir seçimden yanayız değil mi hepimiz? Yani hangi parti olursa olsun demokratik, huzur içinde yapılacak, kavgasız, gürültüsüz, kim kazanırsa halkın iradesi, Atatürk'ün dediği gibi milli yok.
Evet. Biz de, biz de öyle bir şey istiyoruz ama paniğe kapılıyor insanlar. Nedir efendim?
İşte o hassasiyetinizi bizim anlamamız gerekiyor.
Bu darbe girişimi diyor.
Onu anlıyoruz. Paniğe kapılacak bir şey yok. Ee, huzur içinde bir seçim yapılsın. Halkın iradesi, Atatürk'ün dediği gibi milli irade egemen olsun. Şunu da söyleyeyim, tabii seçim sonucunu kimse tahmin edemez ama bizim çalışmalarımız, anket sonuçları, sahada gördüklerimiz açık farklı AK Parti'nin birinci olduğu. Hatta bizim benim kendi arkadaşlarım var.
Ben de tam tersini düşünüyorum. Büyük bir panik içindesiniz.
Yok.
Kaybedeceksiniz diye ve bu sefer de çok e, absürt konuşmalar yapıyorlar.
Çok üzülecek bir şey söyleyebilir miyim?
Yok darbe girişimi, yok işgalciler, yok şudur, yok budur.
Amcacığım bir şey söyleyebilirim.
Ha, buyurun buyurun.
Çok özür dilerim. Ben de milletvekili adayım.
Rica ederim. Ha, öyle mi?
Sen sahada biz gibi dolaşan bir tane C H P'li, bir tane tip partili gördün mü? Bizim korkumuz olsa bu kadar sahada olmayız.
Anlayamadım.
Biz bak dün akşam bir yürüyüş yapmışız. otuz dokuz ilçede.
Hı hı.
O sokakların hepsi gümbür gümbürdü.
Batı'nın siyasi darbe girişimi demiş Bakan.
Bizim bir şeyden korkumuz yok. Alnımız ak çok şükür.
Söyleyeyim şimdi.
İnşallah sizin açınızdan öyle olur ama on dört Mayıs'ta büyük bir yenilgiye uğrayacaksınız arkadaşlar. Ben söyleyeyim size.
on beş Mayıs olmasa da bir hafta sonra burada gene bir çay içeriz inşallah.
Çünkü
Ee, bekleriz.
Ben de vekil olarak karşına çıkarım inşallah.
inşallah bekleriz çay mı? Çay, kahve ne isterseniz.
Şimdi tabii bizim amacımız iddialaşmak,
Tamam.
Biz istiyoruz ki, biz
Aynen.
iddialaşmak değil.
istiyoruz ki yeni bir yönetim gelsin.
Tabii.
Bir de onu deneyelim. Bakalım kötüyse dört sene sonra da bir tokat ona atarız, geçer gider.
Ama işte <laughs> bak
Çok mu zor bu? Çok mu zor? Ne din elden gider, ne vatan elden gider. Ya bu memlekette Atatürk olduğu, olduğu süre içerisinde kimse hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz.
şimdi Atatürk'le ilgili bir şey daha söyleyeceğim ama bak Süleyman Soylu ile arkadaşlar verdi.
Çünkü
Diyor ki Soylu, on beş Temmuz onların fiili darbe girişimiydi. Batı'nın on beş
Geçmişte.
hı, evet.
Temmuz iki bin on altı.
on dört Mayıs seçimi de Batı'nın siyasi darbe girişimidir. Bu kadar açık ve nettir diyor. Yani şunu demek istiyor.
Ne amaçla söylüyor bunu Batı'nın darbe girişimi diye?
Açık, açık değil şöyle. Biz de bunu televizyonlarda çok söyledik. Biden'ın daha önce muhalefete destek açıklamaları vardı. Biz Erdoğan'ı gönderelim, muhalefete açık kapalı destek verelim diye Biden'ın kendi sesinden ekranlarda yayınlandı. Onları kastediyor ve benzerlerini. Atatürkçülük için ise şimdi Kılıç, e, C H P'yi eleştirmek için gelmedik biz buraya ama Atatürkçülüğü her zaman savunuyoruz. Şöyle, C H P Genel Merkezi'nde Kılıçdaroğlu'nun danışmanının Rudaw denen bir televizyonla yaptığı söyleşide arkadaki Atatürk'ün partisiydi ya C H P. Arkadaki Türk bayraklarını kaldırarak poz verdiler. Atatürk'ün kurduğu partide Türk bayraklarının kaldırılması bir skandal değil mi? Biz Atatürkçülüğü savunuyoruz. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında Atatürk'e kafir, kefere diyenler duruyor. Kemalizm ırkçılıktır diyenler İzmir'den baş sırada listede duruyor. Pek çok insan var böyle. Şimdi biz Kemal Bey de Atatürkçü olsun, biz de Atatürkçü olalım. Herkes olsun, bunda bir sıkıntı yok. Ama bizden başkası Atatürkçü olamaz demek tam bir faşizan anlayış. Değil mi? Yani sanki Kemalizmi babalarının çiftliği gibi görmek, ben görüyorsam o da hata, o görüyorsa o da hata. Bu çiftliktir. Bu çiftlikten dışarı kimse çıkamaz. Şuradaki Atatürkçü olamaz, buradaki olacak. Benden başkası olamaz. Faşizan değil mi? Jakoben, baskıcı bir şey.
Tabii faşistan bir düşünce.
Böyle bir şey olamaz. Peki biz ne dedik? Eylemselliğimize bak. Bak ben kaç tane? elli dört tane kitap yazmış adamım. Bunun on beş tanesi Atatürk'le ilgili. Ekranda yaptığım Atatürk savunuları. Şimdi yaptıklarım öyle. Benim Atatürkçülüğümden ne benim kendi kuşkum var, ne sizin kuşkunuz olsun. Şöyle düşünün.
Vallahi zamanım olsa da sizin daha, daha önceki konuşmalarınızı ortaya çıkarsam bunları konuşamazsınız.
Tabii tabii. Hepsi duruyor ortada. Yok, hepsi duruyor. Bak bazı
Ben yıllarca sizi izledim. Gece...
o Atatürkçüdür, Cumhuriyetçidir. Son olarak şunu söyleyeyim. Gidiyoruz galiba. Şimdi bak, Atatürk'ün dün akşam ekranda söyledim. İnönü'nün partisi olduğu on bir Kasım'da İnönü'nün kendi not defteri var. Ne yazıyor biliyor musun? El yazısıyla Yapı Kredi yayınlarından yayınlandı. Adı da Defterler. Pembe Köşk'ün verdiği notlar İnönü'nün. Orada diyor ki, meclis beni büyük bir coşkuyla, alkışlarla Cumhurbaşkanı seçti. Ya bunu yazmak bile ayıp değil mi? Bir gün evvel Atatürk ölmüş. Sen diyorsun ki beni coşkuyla alkışladı. Ya alkışladıysa bile onu oraya yazma. Ayıp. Atatürk Samsun'a giderken İnönü o deftere ne yazmış biliyor musunuz? on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda bugün yazıyor deftere. İzmir işgal edilmiş. Bak asker komutan haberi yok. Edilmiş. Mustafa Kemal Samsun'a gidecekmiş. Acaba isyan mı edecek diyor İnönü.
Hı.
Atatürk'ün onu yanında tutması İnönü'yü affettirmez. Ben İnönü'ye müthiş e, okuduğum zaman hakikaten üzülüyorum, kızıyorum. Altında ne diyor biliyor musun? Ben de İstiklal Caddesi'nde İngilizce kursuna gidiyorum diyor. Atatürk Samsun'a giderken İngilizce kursuna gidiyor.
on, on bir Kasım'da Cumhurbaşkanlığını alıyor. Atatürk'ü on beş yıl toprağa vermiyor. Menderes toprağa veriyor.
Ya.
Niye biliyor musunuz?
Menderes.
Atatürk'ün aurasından, etkisinin altında kalmamak, kendisinin Cumhurbaşkanı ortaya atabilmek için İnönü Atatürk yok ediyor. Hemen bağlıyorum, bitiriyorum. Yakup Kadri Karaosmanoğlu yazar. Ama Atatürk'ün büyükelçi yaptığı adam. Atatürk'ün adamı. Falih Rıfkı Atay. Atatürk'ün kalemi olarak adlandırılan kişi. İkisi de ne yazıyor biliyor musunuz? Atatürk'ü diyor İnönü Etnografya Müzesi'nin eşyaları arasında bir eşya gibi attı, on beş yıl unuttu diyor. Ya Atatürk'e yapılacak bir şey yok.
Kesinlikle.
Atatürkçü bu. Şimdi bak burada benim gibi bir insanın AK Parti olmasının Atatürkçü olduğumu her zaman söylüyorum. Ne kadar önemli değil mi? Benim gibi Atatürkçü bunları savunan bir tane C H P'li adam gösterin.
Kesinlikle.
Ama kavga etmeye, tartışmaya gelmedik.
Bravo.
Yani hepinize saygılar sunuyoruz.
Yok yok, şimdi bu, bu meseleler uzun meseleler de arkadaşlar ayakta bekliyor.
Evet. İnşallah yani geliriz. Çok çok teşekkür ederim.
İnşallah.
İnşallah bir daha geliriz.
Yok yok. Çok güzel.
Ciddi misin? Kastamonu. Bu sene okudum Kastamonu'da. Abdurrahman Paşa Lisesi'nde. Ben çekip sana atayım size.
Hayır.
Tamam olur. Başkan idaresi.
Değil, değil, yoklar yani. Bilmiyorlar. Hayatını kimse bilmiyor. Aynen, hem bilmiyorlar hem çok güzel.
Araştırma ondan.
Yani arabayı alıp kaçırayım mı yoksa gidebilir. Peki.
Nereye şimdi?
Şey, al sağ.
Bir Ben yayını kapatalım.